Sinema, müzik, dergi, edebiyat, etkinlik, kültür, sanat adına ne varsa kültür ajandasında ama önce sinema diyeceğiz efendim ve hemen yayın konuğuma merhaba demek istiyorum. Sinema eleştirmeni Suat Köçer bizlerle birlikte. Nasılsınız? Hoş geldiniz.
Teşekkürler, iyiyim, hoş bulduk.
Ben sinema eleştirmeni dedim ama yapımcı da eklemem gerekirdi sanırım.
Sanırım öyle bir şeye doğru artık evriliyorum ama ben de kesinlikle konuşalım.
Biraz konuşalım bunu.
Ben de bazen e, isimlendirme konusunda e, bir arada kalmışlık hissi yaşıyorum.
Peki yapımcı tarafınızı biraz detaylandıralım. Ne tür yapımla karşımızda olacaksınız?
Şimdi aslında e, ben bugüne kadar e, gerek e, sinema e, filmi yapımları, gerekse reklam, tanıtım alanında e, bugüne kadar e, çok fazla e, projede aslında tırnak içinde diyelim yapımcılık yaptım. Fakat e, benim asli mesleğim sinema eleştirmenliğiydi ve e, sinema eleştirmenliğinin dışında e, bir anlamda birazcık e, geçim kaynağı olarak o işleri yaptım, yapımcılığı yaptım. Fakat e, aşağı yukarı yirmi yılı aşkın bir e, süredir devam ettirdiğim bir şeydi sinema eleştirmenliği. Fakat e, biraz e, yorulmak, biraz sıkılmak, biraz artık işi e, bir rutin olarak görmek, e, biraz eleştirmenlik ve festivalcilik e, alanındaki e, memleketin aşamadığı bir takım sorunlar, kronik sorunlar vesaire. E, bunlardan dolayı e, epeydir böyle yapımcılığa ve senaristliğe karşı bir e, ilgim vardı. E, beni buraya bir anlamda birazcık yönlendirdi bu söylediğim sebepler.
Bu da müjde gibi oldu sanki bizim için.
Nasıl?
Müjde gibi oldu yapım tarafında sizi görmek.
Aa, teşekkür ederim. E, dolayısıyla e, geçim kaynağı olarak profesyonel anlamda yaptığım e, bu işi artık ben bir anlamda bir sanatsal e, bağlamda da e, bir e, kariyer, e, bir gelecek planlaması açısından yapmaya karar verdim ve e, dedim ki e, genele artık iş yapmak e, yaptığım yeter yirmi küsur yıldır birazcık e, kendi hikayelerimin peşine koşturayım, kendimi anlatmaya e, çalışayım. Efendime söyleyeyim, e, bu noktada da işte biliyorsunuz bir edebiyatçı kimliğim de var. E, Yayınlanan öykü kitaplarım, romanlarım var. E, Buralardan da biraz beslenerek artık senaryolar yazmak ve e, o film üretim aşamasındaki o heyecanı, o tatlı koşturmacayı, zaman zaman yorucu olsa da işin sonunda keyifli bir, ne diyelim, bir girdiye, bir ürüne dönüşen o süreci yaşamak istediğimi hissettim ve e, tabiri caizse direksiyonu o tarafa kırdım. E, Eleştirmenlik bilemiyorum yani çok terk edilebilecek bir şey de değil. Tabii ki konuşmaya konuşmaya devam ediyorum ama e, senaryo yazmak e, ve film yapmak bana çok daha heyecanlı, çok daha ışıltılı, çok daha cazip geliyor şu an.
Bence bırakmazsınız yine. E, heyecan verici sizin yapımlarınızı izleyecek olmak en azından benim için. Peki biraz detaylandıralım.
Teşekkür ederim.
Yani uzun metraj yapımlarında mı göreceğiz sizi, yoksa dijital platformlarda mı göreceğiz, yoksa kısa filmler üzerinden mi göreceğiz yapımlarınızı ve nedir bu hikayeleriniz?
E, valla e, bu saydığınız bütün türlerde şu an çalıştığım işler var.
Harika, iddialı bir giriş.
E, <laughs> evet, aslında bir anlamda biraz doğal bir giriş oldu. Neden diyeceksiniz? Çünkü az önce de söylediğim gibi zaten e, e, öykü e, alanında e, işte kitaplarım var, romanlarım var. Ve bugüne kadar e, televizyonda, beyaz perdede gösterilmiş pek çok projede şu ya da bu şekilde az ya da çok bir e, emeğim, bir katkım var. Ve dostlarım sıklıkla bana hani niye senaryo yazmıyorsun, niye yapımcılık yapmıyorsun? Aslında e, yap- yapman lazım yani niye işte festivalcilikte ve işte eleştirmenlikte bu kadar e, mesai harcıyorsun diye. Sanırım biraz onların da etkisi oldu. E, neler var şu an elimde? Onları kısaca anlatayım. Pek tabii ki söylemem gereken ilk şey sevgili Elçin Musaoğlu ile birlikte yaptığımız Meryem filmi. Geçen yıl e, Antalya Altın Portakal Film Festivali'nde uzun metrajda, uluslararası uzun metrajda yarıştı filmimiz, yarışma filmimizdi. E, ve e, T R T on iki Punto'dan da uluslararası ödül almıştık. E, sanırım iki bin yirmi ikide yanlış hatırlamıyorsam. Dolayısıyla e, benim kendi adıma bu m, yapımcılık maceramda ilk ciddi ürünüm olmuş oldu e, Meryem. Hemen sonrasında e, Üsküdar Sinema Akademisi'nde öğrencimiz olan sevgili Hümam Özkara'nın Hayat Devam Ediyor isimli kısa filminin senaryosunu yazdım. Hümam hikayeyi çok beğeniyordu ve çekmek istiyordu. Sonrasında da işte biz bir şekilde tamam dedik, karar verdik ve Hümam çekti. otuzu aşkın festivalde çoğu uluslararası olmak üzere gösterildi. Sanırım altı ya da yedi ödül aldı. Burada da artık insanlar bir kısmı şaşırdılar. Allah Allah sen senaryo mu yazıyordun diye. Ama haberdar olanlar en nihayet artık başladın çok şükür dediler. Sonrasında e, sevgili Okan Akgün'le Akşam Yemeğini çektik, kısa film. E, sevgili Perihan Savaş ve Halil Ergün oynadılar. E, kısa filmimiz e, şimdi e, yurt dışından beş önemli festivale biz başvurduk. Onların sonuçlarını bekliyoruz. E, yurt dışında iyi bir yerde açıp sonrasında yine Türkiye'de de e, iyi bazı festivallerde yarışmak istiyoruz o filmimizle.
Ajandanız dopdolu diyorsunuz.
Evet, çok şükür. Orada hem senaryosu benimdi hem de e, yapımcılık üstlenmiştim. Ama e, şu anda en çok üzerine e, yoğunlaştığımız projemiz e, Kiralık isimli projemiz. Benim yeni çıkacak olan romanımı uyarladım ben uzun metraj filme.
Öyle mi? Harika.
Evet.
Ve e, Kültür Bakanlığı Sinema Genel Müdürlüğü'nden yapım desteği aldı ilk uzun metraj alanında. E, ve bu yılki T R T on iki Punto yapım desteklerinde de finale kaldı. Şimdi biz Eylül ya da Ekim ayında filmimizi inşallah çekeceğiz.
Şahane.
Ve e, bu aralar benim en büyük mesaim bu film. İşte e, oyuncu kastı, efendime söyleyeyim filmin yapım aşamasındaki diğer bütün süreçler, e, hem filmin senaristi olarak hem de yapımcısı olarak e, sorumlu olduğum alanlar ve e, müthiş bir heyecan hissediyorum. E, yani bir itiraf olsun e, kendi adıma, uzun yıllardır e, meslek hayatımda ilk defa bu kadar heyecanlandığımı hatırlıyorum.
Olsun kültür ajandasına.
Gerçekten ilk defa.
Biz de yayın sözü alalım ama o halde.
E, demek ki <laughs> inşallah seve seve, demek ki bir kan değişimine ihtiyaç varmış. Demek ki e, e, tebdili mekanda ferahlık varmış.
Var.
Dolayısıyla o yirmi küsür yıllık e, eleştirmenlik sürecinde eminim ki tabii ki insana e, büyük kazanımları olur yaptığı şeyler.
Muhakkak.
Onların da bana mutlaka o yirmi yılın çok büyük kazanımları olmuştur. Ama ben artık e, bir senarist ve yapımcı olarak mesleğime devam etme kararı aldım. Umarım e, yolum güzel olur, iyi şeyler çıkartırım ortaya e, ekibimdeki arkadaşlarla beraber.
Evet, hiç şüphe yok diyoruz biz buna ama şimdi biz e, sinema eleştirmeni tarafınızla da biraz devam edelim mi?
Teşekkür ederim.
Kültür ajandasına.
Tabii ki.
Şimdi kültür sanat etkinliklerini konuşalım isterim. iki bin yirmi beş nasıl geçiyor? Beklentilerimizi karşıladık mı?
iki bin yirmi beş aslında e, e, sanatsal anlamda bence e, çok az şeyin konuşulduğu bir yıl oldu, oluyor şu ana kadar. Çünkü hem Türkiye'de hem dünyada olağanüstü gelişmeler var. İnsanların hayatlarını çok derinden etkileyen şeyler var. Bir kere işgaller var, savaşlar var, bir takım toplumsal hareketlilikler var. Çok büyük ciddi bir ekonomik küresel kriz var. Dolayısıyla e, bunlar, bu saydığımız şeyler sinema sektörünü çok derinden etkiledi. Festivalleri etkiledi, dijital platformları etkiledi, e, bu alanda üretim yapan insanların kişisel yaşamını etkiledi. E, İnsanlar mesleki alanlarında çok ciddi değişiklikler yaptılar, çok ciddi kararlar aldılar. Mesleği bırakanlar oldu, mesleklerini değiştirenler oldu. Dolayısıyla e, aslında e, bence biz iki bin yirmi beş yılında e, en azından sinema adına söylüyorum, e, sinemadan çok hayatı konuştuk, hayatı tartıştık. Bunu şundan dolayı da söylüyorum. E, şu ana kadar sinema sektöründe hani uluslararası düzeyde e, gerçekleştirilen çok büyük e, etkinlikler oldu. Festivaller başta olmak üzere. İşte Oscar ödülleri e, dağıtıldı. Cannes Film Festivali gerçekleştirildi. Berlin gerçekleştirildi. Ama geriye dönüp baktığımızda elbette ki bir takım tartışmalar oldu, sinemasal tartışmalar. Her yıl olduğu gibi şu film hak etti, bu film etmedi, şu niye ödül aldı, bu niye almadı gibi bir takım şeyler oldu tabii ki.
Ödül konuşmaları konuşuldu.
Konuşuldu elbette ki ama e, siz de fark ettiyseniz e, bu ödül konuşmalarının ve bu tartışmaların çok önemli bir kısmı yine sinema ile ilgili olmayan, hayatla ilgili olan e, konuşmalar oldu ve bunların başında da pek tabii ki Gazze meselesi, e, İsrail'in işgal ettiği topraklarda gerçekleştirdiği soykırım e, ve e, şimdilerde de e, yine İsrail'in aynı şekilde e, İran'a saldırısı, İran'ı e, işgal etmeye kalkışı e, ve bu e, çerçevede gelişen e, olaylar. E, bunlar şu an e, bütün insanların gündemini e, işgal ettiği gibi sinemacıların gündemini de işgal ediyor. İşte en son e, Cannes Film Festivali'nde Altın Palmiye'yi e, alan İranlı yönetmen Cafer Penahi bir çağrıda bulundu ve e, bütün dünyayı e, İsrail'i durdurmaya çağırdı. Cafer Penahi aslında İran'da e, sorumlu bir hayat yaşayan bir sinemacı. Göz hapsi vardı. Efendime söyleyeyim e, hala devam eden davaları var mevcut e, yönetimle ilgili. Ama e, bunları da vurguladığı mektubunda e, İsrail'i sınır tanımayan hiçbir insani e, hakkı gözetmeden, hiçbir uluslararası e, hukuku, yasayı gözetmeden e, kendi ülkesine e, saldırdığını ve e, bu durumda da bütün sinemacıları, bütün sanatçıları, sanata, fikre, düşünceye, insana haklarına, demokrasiye değer veren bütün insanları İsrail'i durdurmaya çağırdı.
Evet, peki.
Dolayısıyla böyle bir e, hareketli bir ortamda bu kadar hani e, ortalık tabiri caizse yangın yerine dönmüşken insanların e, pek tabii ki hiçbir şey olmamış gibi davranma lüksleri olamıyor. Dolayısıyla e, benim kişisel olarak da girdiğim bütün sinema ortamlarında, katıldığım bütün etkinliklerde herkes Gazze'yi e, şu e, günlerde de e, İsrail'in İran'a saldırısını konuşuyor.
Peki tam da kaldığınız yerde şunu sormak ve biraz daha açmak istiyorum. Evet, Gazze'de büyük bir insanlık dramı yaşanıyor. İsrail Orta Doğu'da büyük bir tehlike de saçıyor son yaşanan olayları da baz aldığımızda.
Kesinlikle.
Peki kültür sanat anlamında yeteri kadar ses çıkarıldı mı bu mesele? Yeteri kadar gündemde tutuldu mu Gazze sizce? Özellikle Türkiye'deki gerçekleşen etkinliklere, kültür sanat etkinliklerine baktığımızda.
Bence Türkiye'de yeterli bir reaksiyon yok. Ama yurt dışında var. Yurt dışında çok fazla var.
Ee, özellikle Gazze ile ilgili en son e, görmüşsünüzdür belki de, izleyenler de mutlaka e, rastlamışlardır. E, Roberto Benigni e, Hayat Devam, Hayat Güzeldir filminde e, çocuğunu bir e, Nazi kampında hayatta tutmaya çalışan bir babayı canlandırmıştı biliyorsunuz. Şimdi e, onun bir çağrısı oldu. Çocuklar ölürken hiç kimse susmamalı dedi ve e, İsrail'i tarihinde kendi yaşadığı bir e, trajedi bugün e, Gazze'lilere uygulamakla suçladı ve tabii ki haklı bir suçlama bu. Dolayısıyla e, onun yanında Javier Bardem, Oscar'lı oyuncu biliyorsunuz, çok önemli bir oyuncu. E, o da yine aynı şekilde Amerika'da katıldığı bir televizyon programında e, İsrail'i hem Gazze'den hem İran'a yaptığı saldırıdan dolayı çok sert bir şekilde eleştirdi. E, efendime söyleyeyim, şu an aklıma gelenlerden Judi Dench'in de aralarında olduğu üç yüze yakın e, oyuncu ve hepsi çok çok önemli işlerde e, oynamış oyuncular, dünyaca tanınan oyuncular. E, Benedict Cumberbatch mesela şu an aklıma geldi. Onun da aralarında bulunduğu pek çok oyuncu e, mektuplar yazdılar, çağrılarda bulundular. E, keza işte Cannes Film Festivali'nde e, hatırlarsınız Cate Blanchett e, Filistin bayrağını sembolize eden bir kıyafet giydi ve sonrasında da yaptığı bazı açıklamalarda e, çok sert bir dille İsrail'i ve dünya kamuoyunu eleştirdi. Uluslararası e, güçleri bu e, savaşı durdurmaya, bu işgali durdurmaya çağırdı. Bence bana sorarsanız başta Hollywood oyuncuları olmak üzere e, dünyadaki pek çok e, önemli e, sanat çevreleri Gazze konusunda hiç de göz ardı edilmeyecek bir tepki gösterdiler. Ama e, yanı başımızda olmasına rağmen tarihi, sosyal, dini, kültürel son derece güçlü bağlarımızın olmasına rağmen e, bizim sinemacılarımız da e, sanatın diğer alanlarındaki ne yazık ki e, arkadaşlarımız da e, kayda değer bir tepki göstermediler. Kayda değer bir tepki göstermediler ve hatta e, zaman zaman e, hatırladığımda çok büyük bir hayal kırıklığı yaşıyorum. Bazı oyuncularımız, bazı sinemacılarımız sahnede sanki hiç bunlar yokmuş gibi e, çok enteresan, çok e, utanç verici bazı konuşmalar yaptılar. E, daha fazla şey yapmak istemiyorum, yani spesifik e, isim vererek e, Konuyu şey yapmak istemiyorum, detaylandırmak istemiyorum ama herkesin aklına gelmiştir o.
Ama herkesin aklına geldi o konuşmalar.
Ya çok utanç verici bunlar. Gerçekten orada yanı başımızda çocuklar, kadınlar, masum binlerce insan katledilirken işte efendim evde beslediği bir hayvanın şeyini gündeme getiren, yok öbürü bir takım işte hayatın çok çok işte steril bir takım spesifik alanıyla ilgili alakasız gündemler yapan insanlar oldu ve ya bunlar insanlık adına hakikaten utanç vericiydi yani. Dolayısıyla bizim ülkemizde ne yazık ki burada gerekli reaksiyonu bence göstermediler ama uluslararası arenada e, insanlar çok önemli şeyler yaptılar. Aklıma gelmişken söylemesem gerçekten haksızlık etmiş olurum. Tilda Swinton ve Juliette Binoche, dünya sinemasının çok önemli iki starı, çok dokunaklı, çok vicdana hitap eden, çok etkileyici konuşmalar yaptılar. E, bence e, bizim e, arkadaşlarımız bu konuda kendi vicdanlarına karşı sorumlular ve vicdanlarına vermeleri gereken cevaplar var.
Şapkayı önümüze koymalıyız bu meselede en azından kültür sanat anlamında.
Evet, kesinlikle.
Efendim çok teşekkür ederim. İlk yayın konuğumuz sizdiniz.
Ben teşekkür ederim.
Eminim bize uğur da getireceksiniz.
İnşallah, inşallah yolunuz açık olsun hem Flash Haber'in hem Kültür Ajandası'nın.
Çok teşekkür ederiz.
E, zaten siz de varsanız ve kamera arkasından e, tanıdığımız dostlar, güzel işler yapmış dostlar. Onlar varsa e, başarı kaçınılmaz.
Çok teşekkürler.
Yolunuz, bahtınız açık olsun.
Çok teşekkürler.